Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle konuşan Tom altın peşinde oynuyoruz. Yani bu da bir Tom'un başka bir oyunu. Subway Surf'e benzeyen bir oyun. Bir dakika da gerçeğine girmeme gerek yok da gerçeğine girmek istiyorum. <laughs> Siz görmeyin diye donduracağım sizi. Ben bu oyunu bir dakika sus be. Ben eskiden de oynamıştım bu oyunu arkadaşlar. O yüzden eski oyun mu yeni oyun mu diye soruyor. Eski oyunda X33 53, skorumda 53.440, burada 0. Geçerli oyun diyeceğim size, en baştan göstermek istiyorum çünkü. Yoksa eski oynadığımı seçer oynarım ben, bilmiyor muyum yani. Böyle kovalıyoruz. Müziğini mi değiştirmişler bunu? Yoksa böyleydi de ben mi hatırlamıyorum çoktur oynama. Herhalde ben hatırlamıyorum. Böyle olabilir ya da değişmiş olabilir. Bayağıdır oynamıyorum çünkü sildim. Kaplamasın diye birçok oyunumu. Ondan belki bunu da arada silmişimdir. Bilmiyorum. <laughs> Ama mantığı böyle bir oyun. Biraz daha oynayıp öleyim de size göstereyim neler bu kazandığımız şeylerle ne yapabiliyoruz. Şura öleceğim şimdi. Bilerek öleceğim çünkü göstermem lazım size <laughs> neler yapıldığını. O yüzden ölüyorum. 308 kazanmışım. Bak buradan havuz yapabiliyoruz, ev yapabiliyoruz. Havuza bastık, havuz yaptık, x2 puan olduk. 20'ye şunu yap, çarpı, tekrar girmek istiyorum. 20'ye şunu yapalım. Baca ekleyelim eve. X3. İkinci evi yapalım, ikinci kat ekleyelim.
Para bitmediyse 3. evi de yapalım. Daha çabuk biter hem. Oyun <laughs> açıdan. Hadi 100'ü de veriyorum. Şu an X6 ile evi bitirdik. Evin havuzlarını bitireceğiz. Şimdi çıkayım. Oynayalım. 1000 olmuş muyum ya? Aa, olmuşum valla, olmuşum yani. <laughs> Kasa kazandık bir tane. Bunun nasıl açıldığını da göstereceğim. Nereye geldik biz ya? Tövbe. Ne oldu? En azından ölmedim. Başımda başlık vardı. Aa! Zıpla. Aa! Karakteri yaktım. <laughs> Allah kahretmesin beni. Neyse, -6 yaptık. 282 kazandırdık. Kasa var ya, şimdi nasıl açıldığını göstereceğim. Aça basıyoruz. Normalde 5 saat sürüyor ama oyuna baştan ve ilk başladığımız için ücretsiz şekilde ilke özel açtırtıyor bize bunu. Patlattık. Geç. Geç. Bunları vermiş. 5 elmas falan vermiş bize. Tamam. Tom'a tıkla diyor. Şu an buradan özelliklerini arttırabiliyoruz mesela. Kilitli diye. Kalmamış. Bu da kalmamış. Şu da kalmamış. Tamam. Reklam çıktı arkadaşlar. Bir dakika.
Evet, videomuza devam ediyoruz. Şimdi havuzları yapma. Gene reklam izlettirecek. Bir dakika arkadaşlar, sizi tekrar dondurayım ben bir. Sizi tekrar <laughs> donduracağım. Tekrar izlettirecek çünkü. Evet arkadaşlar, reklamı izledim ve ikinci havuzu yaptım. Üçüncüye 20 para verip üçüncüyü de X8'e çıkıyor böylece. Hadi 40 verip son havuzu yaptıralım. Hadi 70 verip bu evi bitirip videoyu da kapatalım o zaman arkadaşlar. Çarkım ücretsiz bir yok. Tamam. Buradan buraya açtık bu bölümde. <laughs> İlk bölüm olsun çünkü bunun da bunları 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 falan var yani. Bu var. Bu var. Bekka'nın yeri gelmiş. Bu daha önce vardıysa da. <laughs> Tom'un ikinci yeri bu. Bu Ben'in yeri. Ginger'ın yeri. Hank'in yeri. Angela'nın yeri. Ve Tom'un yeri şekli. Tom'un yerini bu bölümde bitirdik. Sonraki bölümlerde. Sonraki bölümleri kaçırmamak için hoşça kalın. Kaçırmamak için gerekeni yapın diyormuşum. Bu bölüm bu kadardı. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar, bay bay.